Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Değerli izleyicilerime her zaman biliyorsunuz sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Harika bir portakallı irmik helvası yaptık. İnanın lezzetini sizler de yaparsanız kesinlikle beğeneceksiniz. Hemen malzemeler listemiz şöyle az ölçülerle yapıyorum. 1 su bardağı 200 milimlik su bardağı ile irmik, birkaç küçük portakalın rendelenmiş kabuğu, 80 gram tereyağı ve yarım çay bardağı ayçiçek yağı kullanıyorum. Tavaya hemen tereyağı ve ayçiçek yağını koydum. Eridikten sonra da irmiği koyuyorum. Tavam bir hayli ince ve çok çabuk kızartıyor. Her ne yaparsam çok çabuk pişiriyor. Bu yüzden ocağın altını kısıyorum. Çünkü bir anda birkaç dakika içerisinde kavrulmaması lazım. Yavaş yavaş bu irmik helvasının yavaş yavaş kavrulması gerekiyor. Bu şekilde yine sürekli karıştırma yaparaktan, kontrol ederekten gözüm üzerinde, sizler de kesinlikle yaparken çok dikkat edin. Yakmayın. Bakın kavruluyor, rengi değişiyor. Karamel rengini aldı. Hemen bu aşamadan sonra o yavaş yavaş kavrulurken hemen şerbetini hazırlayalım. Şöyle sıcak suyum var kaynamış. 1 su bardağı 200 milimlik su bardağı ile şeker, birkaç küçük portakaldan sıkmış olduğum 100 milim civarında portakal suyu çıktı. Sizler 200 milim yani 1 su bardağı kullanabilirsiniz. Ve de 1 su bardağı da sıcak su. Şeker eriyene kadar şöyle hızlıca bir karıştırma işlemi yapalım. Tabii ki helvamızı da kontrol edelim. Bakın tam istediğimiz rengi koyu karamel renginde almıştı. Ve rendelemiş olduğumuz portakal kabuğunu da içine koydum. Hemen ardından şerbetini de ilave ediyorum. Ben toplamda 1,5 su bardağı sıcak su kullandım. O yarım su bardağını koyarken kesmişim herhalde, istemeden kesmişim. Açıklamalara yazarım. Ve daha yakından şöyle sizlere gösteriyorum. Toparlıyorum artık. Bir hayli de yumuşadı. Şerbetini de neredeyse çekti. Artık ocağın altını kapatıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Gözünüze cıvık gibi gelmesin. Kapağını kapatalım. Dinlensin. Ben şöyle 5-10 dakika kadar dinlendirdim. Normalde sizlere tavsiyem yarım saat kadar dinlendirin. Çünkü biraz cıvıksı yaparken cıvık cıvık olmuştu. Dediğim gibi sizler yarım saat dinlendirdikten sonra, hem de zaten sıcaktı, bir hayli eldiven takmıştım zaten, hem de çıplak ellerle temas etmek istemedim.
Yani dinlendikten sonra hem sıcak olmayacaktır hem de böyle tam kalıp gibi daha güzel helvalarınız olacaktır. Ben aceleyle çekimlerimi bir an evvel bitirmek istedim. Üzerine de kendi hazırlamış olduğum çikolata sosum vardı. Ondan süsleme yaptım. Sizler direkt çikolata eritebilirsiniz. Sütlü bitter veya beyaz çikolata, karamel çikolata istediğiniz şekilde veya üzeri tamamıyla da boş kalabilir. Ben biraz portakal kabuğu ayırmayı unutmuşum. Üzerlerine ondan serpiştirecektim. Fakat Antep fıstığı ile süslemeye karar verdim. Ve dolapta şöyle bir müddette bu süslemeleri vesaire yaptıktan sonra, helvalarımı hazırladıktan sonra dinlendirdim. Çünkü hani sıcak ve hala cıvıksıydı. Dinlendikten sonra sizlere şöyle bir gösteriyorum. Gerçekten rengi, lezzeti mükemmel. Çok hafif bir tatlı, zaten C vitaminli. Malum portakal suyu ile yaptık. Harika da bir lezzet, tat ortaya çıktı. Şöyle kesiyorum ortadan. Sizlere iç dokusunu kıvamında yerken göstereceğim. Bu şekilde bakın yumuşacık, mükemmel, harika, gerçekten harika. Biz ailecek lezzetini beğenmiştik. Umarım sizler de yapar bu tarifimi beğenirsiniz. Şu ana kadar kanalıma abone değilseniz inşallah bu videomu beğenirsiniz ve geçmiş videolarıma da şöyle bir göz atarsınız. Abone olursunuz, kalıcı takipçim olursunuz diyorum. Ben de mutlu olmuş olurum. Kanallarımızın öne çıkabilmesi için lütfen sizlerden ricam paylaşalım, abone olalım, yorum yapalım ve like atalım. Hoşça kalın.